Merhabalar kuzularım, tosunlarım, sulu çözeltilerde denge, asit baz dengesi 3. soru çözüm videosuyla beraberiz. Hadi başlayalım bismillah. Bu videomuzda da nötrleşmelerden, titrasyondan bahsedeceğiz ve aynı zamanda tampon ve hidroliz deyip bitireceğiz. Başlıyoruz. 0,2 molar 2 litre, 0,2 molar 4 litre H2SO4 ve NaOH çözeltileri karıştırılıyor. Son durumda pH kaç olur diye sormuş. Sevgili gençler, öncelikle nötrleşme neydi bir hatırlatıyorum. Nötrleşme dediğimiz şey, nötrleşme asitten gelen H artı ile bazdan gelen OH iyonlarının birleşerek suya dönüştüğü tepkimeye biz nötrleşme tepkimesi diyoruz sevgili çocuklar. Ve tepkimeye baktığınızda 1 mole 1 mol OH. Yani tam nötrleşme gerçekleşebilmesi için o zaman asitten gelen H artının mol sayısı bazdan gelen OH'ın mol sayısına eşit olacak. Niye? Çünkü 1 mol OH 1 mol H artı ile reaksiyona giriyor. Peki asitten gelen H artının mol sayısını nasıl bulabilirim? Şöyle yapabiliriz. Molarite eşittir M bölü V diye hani. Peki N'i çekecek olursak molarite çarpı V gelir mi gençler? Peki bir de bunu tesir değerliğiyle çarparsak. Nedir bu tesir değerliği? Asitlerdeki hidrojen sayısı, bazlardaki OH sayısı. Ha, o zaman şöyle yazabiliriz. Şunu şöyle şu hale dönüştürüyorum. Molarite asit çarpı V asit çarpı tesir değerli asit. Size neyi verecek? H artının mol sayısını. Eşittir. Molarite baz çarpı V baz çarpı tesir değerli baz olacaktır ki bu da neyi verecek bize? OH'ın mol sayısını verecektir. Peki bakalım şimdi. Bu vatandaş kuvvetli bir asit, bu vatandaş kuvvetli bir baz. O zaman kuvvetli ile kuvvetliden oluşacak tuzun ne olacak arkadaşlar? Nötr tuz olacak. Peki H artının mol sayısını hesaplıyorum hemen. Eşittir 0.2 çarpı 2 çarpı tesir değerliği kaç? 2. O da eşittir 0.8 mol. Aynı şeyi OH için yapıyorum. OH eşittir 0.2 çarpı 4 çarpı bu sefer tesir değerliği 1. O da eşittir 0.8. Eşit çıktı mı? Evet. Dolayısıyla ortamda H artı ile OH birbirine eşitse son durumda ortam nedir arkadaşlar? Nötrdür. Nötr olmasını tekrar söylüyorum. Asit ve bazın kuvvetiyle de alakalı. Nötr olduğu için de pH eşittir 7 dersin. Geçtim ikinci soruya. İkinci soruda yine asit baz çözeltileri karıştırılıyor arkadaşlar. Bakıyorum her ikisi de kuvvetli mi? Evet kuvvetli. O zaman ortamın nötr olma ihtimali var. Ama H artı ile OH da birbirine eşit olmak zorunda. H artıyı bir hesaplıyorum. H artının mol sayısı 0.4 çarpı 1 çarpı tesir değerliği 1 eşittir 0.4. OH'ın mol sayısı eşittir 0.2 çarpı 1 çarpı 1'den o da eşittir kaç geldi? 0.2. Aa, eşit gelmedi. Eşit gelmezse ne yapacağız? Önce bir tepkimeyi yazacaksınız. Aslında tepkimeye gerek yok da tepkimeden bir yapalım önce beraber. H artı ile OH'ı tepkimeye soktum ve buradan H2O'yu oluşturdum. 1'e 1. Peki buradan ne kadar var? 0.4. Bundan ne kadar var? 0.2. Peki 1'e 1 girdiğine göre 0.2 buradan girdi. 0.2 buradan girdi.
Bitti. Yani bitmez de aslında bitmiş gibi düşüneceğiz. Buradan kaç kalır? 0.2 mol kaldı. Peki ortamda son durumda asitten arttığına göre ortam asidik. Yani pH 7'den küçük olacak. Peki hemen H artı derişimini buluyorum. H artı kaç mol arttı? 0,2. Peki karıştırdığımda toplam hacim 2. Hocam 2'ye niye böldük? Çünkü derişimi buluyoruz arkadaşım. 0,2 mol bölü 2 litreden 0,1. Yani 10 üzeri eksi 1. Dolayısıyla da pH kaç geldi? 1 geldi. Bak kitaplardan olayın mantığı bu. Ama kitaplarda şöyle bir formül görürsün. H artının derişimi eşittir H artının mol sayısı eksi OH'ın mol sayısı bölü V toplam. Bunu ne zaman yaparız? H artı OH'tan büyük çıkıyorsa. Tam tersi ise bu sefer de OH'ın derişimi eşittir OH'ın mol sayısından H artının mol sayısını çıkarır. Yine V toplama bölersin. Bak şuraya göre yap aynı. Aslında aynı işlemi yaptık da H artının derişimi ne gelir? 0.4 eksi 0.2 bölü 2'den 0.1 molar gelecektir. Devam. Sıradaki sorumuz. Sıradaki sorumuz 0.1 molar 1 litre HCl çözeltisi üzerine 0.05 molar 2 litre NH3 çözeltisi ilave edilmektedir. Buna göre. Hemen bak yine asit baz çözeltisi ne tepkimesi gerçekleşecek? Nötrleşme tepkimesi gerçekleşecek. H artının mol sayısı eşittir 0.1 çarpı 1 çarpı 1 eşittir 0.1. Hemen OH'ın mol sayısına geliyorum. Bu baz 0.05 çarpı 2 çarpı dikkat. NH3'ün tesir değerliği kaçtı? Bu vatandaş suda çözündüğünde NH4 artı OH eksi bir tane OH verdiği için tesir değerliği 1 eşittir 0.1. H artı ile OH reaksiyona girdi ve eşit olduğuna göre tam nötrleşme gerçekleşir mi? Evet. Nötrleşme tepkimesi gerçekleşir mi? Evet. Son durumda ortam nötr olur. Bak şu ikinci ifade ile üçüncü ifade birbirine çok benzemektedir. Arkadaşlar, sevgili çocuklarım, kuzularım, tosunlarım, tam nötrleşmede <clears throat> reaksiyona giren asit ve bazın kuvvetine bakılmaz. Tamam. H artı sayısı OH sayısına eşitse tam nötrleşme gerçekleşir. Ama son durumda derse ya da ortamın pH'i nedir diye sorarsa son durumda, o zaman oluşacak tuzun karakterine de bakacaksın. HCl kuvvetli bir asit, NH3 ise zayıf bir baz. Peki asit kuvvetli baz zayıf olduğuna göre oluşan tuz asidik tuz olacak. Asidik tuz olduğu için son durumda ortamın nötr olma ihtimali yok. Peki nasıl tuz oluştu? Asidik tuz oluştu. Ki biraz sonra göreceğiz. Asidik tuz hidroliz olur mu? Evet. Zaten hidroliz olmanın temel şartı budur. Bir tuzun hidroliz reaksiyonu gerçekleştirebilmesi için ya asidik olması lazım ya da bazik olması lazım. Hatırlarsanız nötr tuzlar hidroliz olmuyordu. Asidik tuz olduğu için oluşan tuz hidroliz olur. Evet. Oluşan tuz bazik karakterli değil, ne bulduk? Asidik karakterlidir. Beşinci ifade yanlış diyoruz. Kaldırıp atıyoruz.
Sıra geldi nereye? Titrasyona. Aslında titrasyon da asit bazın nötrleşme tepkimelerinin aynısı. Tamam mı? Bir asit varsa üzerine baz ilave ederek nötrleşme tepkimesi gerçekleştirirler. Ya da baz varsa üzerine asit ilave ederek nötrleşme tepkimesi gerçekleştirirler. Bak soruyu hiç okumadan. H artı derişimi kaç? 10 üzeri eksi 1. Dikkat edin, ifadeye eklenen baz. O zaman asidin üzerine baz ilave ederek nötrleşme tepkimesi gerçekleştiriyormuş. Şimdi okuyalım. Önce grafiğe bakalım. H artı derişimi başlangıçta 10 üzeri eksi 1'miş. Sonra baz ilave ettikçe nötrleşme gerçekleşmiş. pH 7'ye gelmiş. Değil mi? 10 üzeri eksi 7 olduğunda 7 olur. V 1 mililitre. Sonra birazcık daha ilave etmişim. V 2 mililitre ilave ettiğimde 10 üzeri eksi 3 olmuş. 13 olmuş. Yani ortam bazik olmuş bu sefer. Peki bak şimdi başlangıçta 100 mililitre HI ve derişimi kaç? 0.1 molar. Hemen H artının mol sayısını hesaplıyorum. 0,1 çarpı hacim 0,1 çarpı tesir değerli 1. O da eşittir 0.01 mol geldi. Peki bunun üzerine 0,1 molar NaOH çözeltisi ilave ediyormuşum. Peki tam nötrleşme yani pH'in 7 olabilmesi için buradan gelen bazın OH'ın buradaki H artıya eşit olması gerekmez mi? O zaman OH'ın mol sayısı eşittir. Ne diyeceğim? 0.1 çarpı kaç mililitre ekledik? V1 çarpı tesir değerli kaç bu vatandaşın? 1. O da eşittir 0.1 V1 gelir. Bu ikisi birbirine eşit olması gerekiyordu bu V1 noktasında. Dolayısıyla da V1 dediğimiz değer 0.1 gelir. 0.1 litre. Mililitreye çevir 100 mililitre. Birinci, ikinci ifade doğru. A noktası eşdeğerlik noktasıdır. Arkadaşım A noktası dediğim nokta tam nötr olduğu nokta mı? Evet. Nötr olduğu noktaya, nötrleşmenin gerçekleştiği noktaya eşdeğerlik noktası denir. Neden? Çünkü asitten gelen H artı ile bazdan gelen OH birbirine eştir de ondan. Tamam. Ya da A noktasına aynı zamanda dönüm noktası denir. Neden dönüm noktası denir? Çünkü A noktasından sonra madde baza dönmektedir. Artık asitlikten çıkmaktadır da ondan. Dolayısıyla birinci ifade doğru. Geldim üçüncü. Nötr çözeltiye V2 litre baz ilave edilirse pOH 1 olur. pOH 1 ise pH kaç? 13. Değil mi? pH'in 13 olduğu nokta aha bu. V2. O zaman bu ifade doğrudur der öğrenci, genelde atlar evet der. Ama dikkat. Nötr çözeltiye. Nötr çözelti aha burası. Bu noktadan şu kadar ilave, yani V2 eksi V1 mililitre ilave edersen pH eşittir, pOH eşittir 1 olur. Nötr çözeltiye V2 ilave tabi buralara bir yere gelir yani. Onun için bu ifade yanlış. Şöyle dediği için yanlış, tamam mı? Çözeltiye diye başlasa olabilir. Devam.
Yine bir pH POH grafiği, POH grafiği yani bir titrasyon grafiği. Bakalım soruda ne diyormuş? 0.01 molar K 200 mililitre KOH. Peki hemen OH'ın molaritesi, OH'ın derişimi kuvvetli baz olduğu için 0,01 mi? Yani 10 üzeri eksi 2 mi? Yani POH kaç? 2. POH 2'den başlayacak. Ha, o zaman A dediğimi buldum. A eşittir kaç geldi? 2. Hemen A'yı 2 yazdık. Geldik B'ye. B şu, C'ye gelelim. C'yi hesaplayalım. C mililitre ilave ettiğimde POH 7 olmuş. O zaman buradaki OH asitten gelen H artıya eşit. Hemen OH'ın mol sayısını hesaplıyorum. Eşittir 0.01 çarpı 0.2 çarpı tesir değerli 1. O da eşittir 2 çarpı 10 üzeri eksi 3. H artının mol sayısını hesaplıyorum. 2 çarpı 10 üzeri eksi 1. Pardon 2. Değil mi? Çarpı C çarpı 1 eşittir. 1 nereden? Tesir değerli. 2 çarpı 10 üzeri eksi 3'ten C eşittir 0.1 geldi mi gençler? 0.1 dediğimiz litre cinsinden olduğu için 100 mililitre geldi. C'yi de bulduk. 100 mililitre. Geldik nereye arkadaşlar? Aha B'ye. P. Ha, bak 400 mililitre ilave ettiğimde. Bak biz OH'ın mol sayısını bulduk mu? Bunun üzerine ne kadar H artı ilave ediyoruz onu hesaplayalım. Toplamda kaç mililitre ilave ettik? 400. Derişimi bu mu? H artının mol sayısı eşittir 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 çarpı 4 çarpı 10 üzeri eksi 1. 0,4. O da eşittir 8 çarpı 10 üzeri eksi 3 gelir mi gençler? Tamam. Bak H artı fazla olduğunda ne yapıyorduk? Biraz önce öğrendik. H artı fazla olursa H artının mol sayısından 8 çarpı 10 üzeri eksi 3 eksi 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 diyorduk. Doğru mu? Bölü toplam hacme bölüyorduk. 200 mililitre vardı. 400 de ilave ettik. Etti sana 600. Yani 0.6 yani 6 çarpı 10 üzeri eksi 1. Bu yukarısı kaç gelir? 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 gelir. Aşağısı 6 çarpı 10 üzeri eksi 1 gelir. Sonuç kaç gelir? 10 üzeri eksi 2 gelir. Sonuç 10 üzeri eksi 2 ise pH kaç gelir gençler? 2. pH 2 olduğu için POH 12. Yani B dediğim değerde 12 geldi. Umarım anlaşılmıştır. Devam. Sıradaki sorumuz hidroliz sorusu. Önce hidroliz ne arkadaşlar? Bir tuzun hidroliz olabilmesi için o tuzun asidik tuz ya da bazik tuz olması lazım. Asidik veya bazik tuz olması lazım. İşte bu asidik veya bazik tuzda bu tuzu oluşturan iyonlardan hangisi zayıftan geliyorsa o iyon suyla tepkimeye girer. O tepkimeye de biz hidroliz deriz. Mesela hemen bir tane örnek vereyim ben size. KCN. KCN dediğimde tuz kimle kimin tepkimesinden oluşur? KOH ile HCN'nin tepkimesinden oluşur. KOH kuvvetli baz, HCN ise zayıf asit. Dolayısıyla tuz nasıl bir tuz? Bazik tuz. Doğru mu? Ha, işte bazik tuz olduğu için hidroliz olur. Peki hangi iyon hidroliz olacak? Zayıftan. Peki buradaki iyonlardan CN mi zayıftan geliyor, K mı zayıftan geliyor?
CN. İşte bu vatandaş hidroliz olacak. CN eksinin suyla tepkimesine biz hidroliz tepkimesi diyoruz. Ve bazik tuz olduğu için buradan HCN artı OH eksi. Bak ortama ne verdi? OH. İşte bundan dolayı ortamı bazik yapar. Şimdi sorumuza geçiyoruz. Yukarıdaki tepkimelerde oluşan tuzlar için hangileri hidroliz olur? Hemen bakıyorum. Kuvvetli, zayıf. Oluşan tuz asidik. Kuvvetli, kuvvetli. Oluşan tuz nötr. Çizdim. Zayıf, karboksilik asitler, organik asitlerin alayı zayıf. Bu vatandaş kuvvetli, baz kuvvetli olduğu için oluşan tuz bazik. Hidroliz olur. Peki burada hangi iyonlar var? NH4 artı ile Cl eksi. Burada hangi iyonlar var? CH3COO eksi ile Na artı iyonları var. Tamam. Peki bu dedik ki biraz önce zayıftan gelen iyon. Peki burada şu zayıftan geliyor. Değil mi? Burada ise şu zayıftan geliyor. Bak hangilerinin katyonu? Aha bu katyon olduğu için NH4Cl'nin katyonu hidroliz olur. Ama şurada bu vatandaşın anyonu hidroliz olur. Zaten hidrolizden soru gelirse üniversite sınavında arkadaşlarım kesinlikle, yani hesaplama kalktı zaten, müfredatınızda yok. Olursa sorulursa bu şekilde sorulur. Hangi tuz hidroliz olur veya hangi tuzun anyonu ya da katyonu hidroliz olur şeklinde soru gelir. Onu da tuza bakarak inceleyeceksiniz gençler. Son olarak tampon. Tampon çözelti dediğimiz şey ne? Tampon çözelti dediğimiz şey şudur gençler. Tampon çözelti bir zayıf asit ya da zayıf baz. Mesela NH3 ile bu zayıf bazın oluşturduğu tuz NH4Cl. Eğer aynı çözeltinin içerisindelerse işte bu çözelti tampondur. Veya zayıf bir asit HF ve bu zayıf asitin tuzu KF aynı tuzun içerisinde, aynı çözeltinin içerisindeyse bu çözelti tampon çözeltidir gençler. <clears throat> Ve tampon çözeltiler pH'ı değişmeyen çözeltilerdir. pH'ı sabit. Yani değişmeyen derken az miktarda asit ya da baz ilavesiyle pH'ı değiştirilemeyen çözeltilerdir sevgili çocuklarım. Peki başlayalım sorularımıza. 0,2 molar 1 litre HCN çözeltisine 0,01 mol katı KOH eklenirse. Bir kere reaksiyon gerçekleşir. Asit baz. HCN artı KOH eşittir KCN artı H2O. Kaç mol? 0,2 çarpı 1 0,2. Kaç mol? 0,01. 1'e 1 girdiği için 0,01 girer. Biter. Buradan 0,01 harcarsan 0,19 kalır. Bak ortamda şundan ne kadar oluşur? 0,01. Son durumda ortamda zayıf asit var mı? Evet. Zayıf asidin tuzu var mı? Evet. O zaman tampon oluşur gördüğünüz gibi. <clears throat> Hangileri doğrudur demiş.
Tam nötrleşme gerçekleşmez bir kere. Yanlış. Tampon çözelti oluşur. Evet. Çözeltinin pH'i artar. Arkadaşım bu çözelti asit çözeltisiydi. Baz ilave ettiğimiz için nötrleşme gerçekleşti. H artı derişimi azaldığı için pH arttı. Bu ifade de doğru oldu. Son sorumuza geldik. Tampon çözeltileri ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Az miktarda asit veya baz ilave, biraz önce söyledik. pH'i değişmeyen çözeltilerdir. Evet. Zayıf asit, zayıf asitin tuzunu içerenler asidik tampondur. Evet, şu vatandaş asidik tampon, şu vatandaş ise bazik tampondur. Doğru. Ve içeride tuz bulunduğu için ve aynı zamanda asit bulunduğu için elektrik akımını iletir. Bu ifade doğrudur diyoruz. Ve videomuzu bitiriyoruz. Umarım yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.